Dedi ki evladım dedi, kalp, kalbin gıdası zikrullah'tır.
Aynen.
Kalp Allah'ı zikreder. Bütün kalpler Allah'ı zikreder. Kalbin gıdası zikrullah'tır. Zikirle beslenen kalp Allah'a yakınlaşır. Zikirle beslenmeyen kalpse Allah'tan uzaklaşır.
Aynen öyle.
Siz Allah'a yakınlaşmak mı istiyorsunuz? Yoksa yakınlaştığınızı zannetmek mi istiyorsunuz? Ama söz çok güzel değil mi? Yakınlaşmak mı istiyorsunuz? Yakınlaştığınızı zannetmek mi istiyorsunuz? Bizim şu andaki derdimiz bu. Biz zannetmek istiyoruz. Bir yakınlaşmak istesek Allah bize şah damarınıza yakınım diyor. Yani biz Allah'a ne kadar yakınız? Şimdi kul Allah'ın zannında mıdır? Yani bir kul Allah'ı nasıl zannederse Rabbim o zannında mıdır? Zannında gizli değil mi? Merhametli der bir tanesi, bir tanesi celalli der. Bir tanesi der ki Allah'ın şeriatı vardır. Allah asla zalimin zulmünü yanına bırakmaz. Allah'ın şeriatı katidir.
Aynen.
Gayretullah'a dokunursa iş tehlikedir. Bir Müslümana zulmedilir. Allah sabreder, onu tövbe eder diye bir bekler, bir vakit verir. Ama o gayretullah'a dokunduğu gün beklemez artık. Vakit bitmiştir. Mesela bir zalim zulmünü yavaş yavaş yapsa, zulmü yavaş yavaş yapsa o onun bela musibeti geciktirilir. Ama zulmünü tamamıyla yapsa, tam manasıyla yapsa onun zulmü ne olur biliyor musun? Allah hemen karşılığında verir. Hatta bir kıssa anlatılır. Kıssa da şöyledir. Zamanında adamın bir tanesi hırsızdır. Bir eve girer. Dul bir kadının evine girer. Kadına kötü iş bir yapar. Sonra hani arkasından iftira etmesin, bağırmasın diye onu soyar. Kıyafetlerini alır, kaçar. Kaçarken ayağa takılır, kuyuya düşer. Eskiden kuyuda su çekerler ya, ölür. Yaşlı bir teyze de bunu bu hali seyreder. Tek gözü görmeyen bir teyze. Hemen kıyafetlerini kadının getirir, evine koyar. Evladım der, senin burada kabahatin yok, benim kabahatim var. Ben seni kurtarmaya gelmedim der. Allah beni affetsin. Peki teyze der, neden bekledin madem öyle bu hadiseyi seyrettin? Gayretullah'a dokunmasını bekledim ki belasını bulsunlar. Eski insanlar tecrübelidir. Gayretullah'a dokunur. Mesela biri sizi dolandırır. Bir, bir sıkıntı yaşarsınız. Aslında konuşmasanız, sabretseniz var ya, belasını hemen bulur.
Bulur.
Ama siz konuştunuz, işte feryat ettiğiniz için o bela uzatılmıştır. O yine belasını bulur da uzatılmıştır. Yani süre uzatılmıştır.
Sonra
Ha, çok mu uzar? Çok da uzamaz açıkçası. Rabbim onu mutlaka verir. Verir mi? Çok şahit oldum. Verir.
verir.
İnsan kötülüğü kendine yapar. Bir gün bir tane adamcağız zamanında e, Tapu işlemleri yaparmış. Çok kişinin hakkını yemiş. Sonradan tövbe etmiş adam. Hidayet Allah nasip etmiş. Bana geldi hocam bu kadar insanın hakkını ödeyemem. Kime ne diyeyim? Ne yapacağım? Dedim ki ben hükmünü bilmem. Allah bilir. Sen tövbe edeceksin. Allah'tan affını isteyeceksin. Onunla elde ettiğin bütün malı da Allah adına tasadduk edeceksin. Kaç para kazandıysan. Adam, ben şahit oldum ama. Bir tek kıyafetleri hariç her şeyini tasadduk etti. Evi, arabası, neyi varsa hepsini tasadduk etti. Allah adına verdi. Adam Allah'tan şehadet istiyordu, şehitlik istiyordu. Abdestli memleketine gidiyor, otobüse biniyor. Otobüs kazasında vefat etti. Allah'ın işi çok acayip. Bütün hak sahipleri, bu cenazesine ben de vardım. Nasip oldu gitmek. Bütün hak sahipleri onun yaptığını bilirmiş, biliyor musun? Yaptığı şeyi. Ama adam böyle biraz merhametli, birazcık da böyle insanların yüzü temizmiş, güler yüzlüymüş. Bildiği halde derlermiş ya boş ver derlermiş. Önemsemezlermiş. Üç metre, yarım metre, bir metre. Önemsemezlermiş. Hepsi helal etti. Ben şahit oldum ya. Bir tane adamcağız çıktı, dedi ki ben helal etmiyorum dedi. Yaşlı bir adam. Oradan bir tane genç. Sakalı bile çıkmamış yani. on yedi yaşında, on altı yaşında bir delikanlı. Dedi ki dede kaç metren varsa benim arazimden vereyim sana dedi. Dedi ki sana bu merhameti kim verdi dedi amca. Allah verdi dedi. Helal ettim gitti dedi amca. Çocuğun dedesinden kalma bir tane köyde tarlası varmış. Verecekmiş hakikaten. Yani niyeti hakikaten samimi. Acayip bir şey değil mi? Merhamete bak. Merhamet etmeyene merhamet yarın mahşerde umulmaz. Merhamet edin ki merhamet bulasınız diyor. Biz kendi kendimize merhamet etmiyoruz. Zulmediyoruz. Kendi nefsine zulmeden herkese zulmeder. Olur. Kendi nefsine zulmeden hepsi herkese zulmeder. Allah bunu idrak etmeyi, anlamayı nasip etsin. Rabbim kendi nefsimize merhamet etmeyi nasip etsin. Bazı kitaplar vardır. Mesela okuruz biz. Bütün kitapları okumaya gayret ederiz. Orada her biri aslında Kur'an-ı Kerim dahi aslımıza rücu etmemizi, yani kendimize dönmemizi, yaratılma gayemizi ve yaratılma sebebimizi bilmemizi söyler. Peki biz biliyor muyuz?
Ya da bildiğini zannedip. Namazı işinden daha ön planda tutmayan adam Allah'ı çok seviyorum diyemez. Kur'an'ın hükmünü hayatında yaşamayan bir adam ben Allah'ı seviyorum diyemez. Der de kendini kandırır. Diyemez dediğim dil ile söyler ama hal ile söyleyemez. Hakiki manada olmaz. Gerçeklilik olmaz. Hocam ben dünyayı sevmiyorum, Allah'ı çok seviyorum. Güzel, Allah'ı sev. Müslüman veren el olmalı. Ticaretinde çok kazanmalı. Ama Allah yolunda harcamasını da bilmeli. Eğer Allah yolunda harcamasını bilen insana ben hayranım. Mesela medreseler, dergahlar, mescitler, camiler bir hayır kuruluşlarıdır. Cami, camisine sığınan kişiyi muhafaza etmelidir. Ben sokakta kalan insanlar duyduğum zaman tüylerim diken diken oluyor. Ben Müslüman bir ülkedeyim. Bu kadar cami var. Hocam kitap çalıyorlar, tesbih çalıyorlar, onu çalıyorlar, bunu çalıyorlar. Değil mi? Camilerin kilitlenmesine acayip karşıyım. Bunun sıkıntısını çok yaşadım. Gidiyorum, sabah namazını kılacağım. Allah bir feyiz vermiş, bir muhabbet vermiş. Gece teheccüd namazını kılıyorum, uyku tutmuyor. Gidiyorum, bütün camiler kilitli. İmamı bekliyorum, müezzini bekliyorum. İmam gelecek, müezzin gelecek, cami açacak. İçeriye gireceğiz. İşte o feyzi muhabbeti alacağız. Ama cami açık olsa eskiden kapalı değildi. Mesela şeyde kilitliyorlardı eskiden. Mescitlerde kilitliyordu. Peygamber mescidinde kilitliyorlardı biliyorsunuz. Ben orada bizzat şahit olduğum bir hadise var. Ondan sonra kilitlemiyorlar bildiğim kadarıyla. Şu an kilitli değil bildiğim kadarıyla. Covid'den dolayı kilitliyorlarsa bilmiyorum. Gece teheccüd vaktinde açıyorlardı. Ondan sonra yatsı namazından bir yarım saat kırk beş dakika sonra kilitliyorlardı. O arada kapalı oluyor.
Temizlik falan yapıyorlar herhalde hocam.
Temizlik hep yapıyorlar zaten. Sen orada olurken de yapıyor adam. Çekiyor bariyerleri, temizliyor. Yani temizlerken sen oradasın diye hiç umurunda değil. Vakti yok onun. Eskiden öyle bir bahaneleri vardı. O kapıların açılmadığına ben şahit oldum. Ne zaman çocuklar geldi, ondan sonra kapılar açıldı. Allah, gönül, çocukların gönlünü kırmaktan haya edin. Onların gönülleri direkt Allah'a bağlı. Eskiden evliyalar, alimler bir, med- bir mescide veya bir beldeye gittikleri zaman ceplerine şeker taşırmış, gönüllerine derlermiş çocukları. Derlermiş ki, hocam niye böyle yapıyorsun? Çocuğun duasını almadan Allah'ın rahmeti gelmez, tecelli etmez diyorlar.
Çocukların duası o kadar mı önemli? Çok önemli. Mesela Peygamber Efendimizin o mescidinin etrafında çocuk sesi mutlaka olacak. Orada bir kişi ölse Medine-i Münevvere'de ambulans böyle pırr gelmez. Ambulans gelirken böyle sesli de gelmez. Çok yavaş böyle yavaş yavaş. Adam öldü değil mi? Ya ambulansı görüyorsun. Ambulans sana gelene kadar ömür gider. İki ömür gider orada. Der ki ya bu Allah'ın evi yani. Allah'ın Resulü'nün ölürse ölsünler ya. Adam orada o kadar relaxtır, rahattır yani. Ya ölürse ölsünler ya. Allah Allah <laughs> dersin ya. Can mı ya? Ya. Şaşırır kalırsın ya nasıl bu rahatlık dersin. O sırada bizim bir kardeş, ben yaşadık böyle bir şey. Bir savaşta kardeşimiz vardı. Nabız mabız hepsi gitti. Renk menk gitti. Buz gibi oldu vücut. Aldılar. Hastane çok yakın. Yürüyerek gidebiliyorsun yani. Mescide çok yakın Medine-i Münevvere'de. Başka bir hastayı da almaya gitmişler. O hastayı alıp gel, o biz gittik bekliyoruz bekliyoruz. Yok ambulans ya iki adımlık yer. Biz gittik ambulans geldi. Sonra geldi. Hiçbir şey yok. Çocuk sonra kendine geldi, toparladı falan mı? Ya o kadar rahatlar yani. Ya orada ölmek de bir lütuf tabii, ayrı bir konu. Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de yani oralar bambaşka bir yer yani. Orası biri Allah Resulü'nün ikram edildiği bir belde, diğeri de Allah'ın evi olarak, beyti olarak bildiğimiz bir belde. İkisinde de vefat etmek güzel bir şey değil mi Yunus Emre? Babası orada mesela kaldı. Gitti. Allah'ın işi. Mesela o da çok enteresan. Yunus Emre'nin babası yürüyemiyordu. Allah sıhhat verdi. Sağlık verdi. Çok acayip bir şey. Yürümeye başladı mübarek. Çünkü oğulları var. Bir sürü oğlu var. Hepsi de birbirinden Allah razı olsun. Hepsi gitmek ister yani babasıyla umreye, haca. Hepsi gitmek ister değil mi? Ama Allah ne yaptı? Orada dünyasını değişmeyi nasip etti. Tek gitti. Yanına hiçbirini almadı çocuklarını. Bak yürüyemeyen, camiye bile gidemeyen insanı Allah ne yaptı? Önce yürüttü. Sonra o bölgeye götürdü ki duası da öyleydi. Allah duasını tecelli ettirdi. Allah razı olsun. Güzel bir dua etmiş. İmanı güzel ki Allah bu lütfu ikramda bulunmuş. Güzel olmasa olur mu? Olmaz. Sonra o beldeye gittim. O beldede kalmak nasip oldu. Güzel bir hadise. Allah her Müslümana, her mümine böyle beldelerde, şimdi diyor ya, nasıl ölürseniz öyle dirilir, nasıl dirilirseniz öyle hesabı. Şimdi böyle güzel bir niyetle gidip Allah'a kavuşmak, Allah'ın ikram ettiği bir beldede olmak Hocam peki münafık gitse orada ölse, o mescide işte veya kabristana koysa, cenneti bakiye koysa ne olur? Yok mudur? Vardır. Mesela biri dese ki bana Mekke'de ve Medine'de münafık, fasık, kafir yoktur dese ben yalan söylüyorsun derim. Evet orada yazıyor kafirler giremez diye yazıyor ama Cidde'den çıkın Kabe'ye doğru yaklaşırken yazar. Kafir olanlar giremez. Niye? Burası müminlerin beldesidir değil. Öyle bir zaman gelecek ki insanlar bela ve musibetten kaçmak için o beldelere girecekler. Hocam ne diyorsun sen? Yani hayvanların mutasyona uğramışları coğrafyayı, birçok ülkeyi maalesef talan edecek. Ve insanlar o beldelere kaçacaklar. İnşallah o kaçtıkları dönemde o beldeler Allah'ın ve Resul'ün istediği gibi olur. O zaman ikram bol olur. Düşünsenize bakın, iman edilmeden önce bile o zamanki insanlar oraya gelenleri, misafirlere ikramda bulunuyorlar. Yani İslam yok. Ama o beldelere gelenlerin hürmetine gayrimüslim veya işte puta tapıyorlar ama ikramda bulunuyorlar. Çok acayip bir hadise. O yüzden ihsan, Allah'ın ihsanı ne zaman, kime, nasıl, nerede bilemeyiz. Bilmiyoruz da zaten. Bu mikrofon gelmiyor değil mi Yunus Emre? Sesle ilgili hep problem söylüyor kardeşlerimiz. Pili gelmedi. Benim pilim bitti cevap vermekten. Neyse yeter bu kadar. Canlı yayını kapat da ben cansız yayına geçeyim. Tam bir yere geliyorum, bir şey daha geliyor. Anlatsam bir dert, anlatmasam bir dert.